Merhaba arkadaşlar, ben Ensar. Arkadaşlar bugün canım bugün benim canım, canikom canikom. Arkadaşlar siz evet arkadaşlar, birazdan FIFA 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 oynayacağız. Ve başlayalım arkadaşlar. Hemen teke tek atacağız direkten. Arkadaşlar bugün bana Sergio Ramos çıktı 91'lik. Birazdan kadromda görürsünüz. Evet, Sergio Ramos. Çok iyi oyuncu arkadaşlar var ya. Bir goller atıyor, bir adama kayıyor. Adam ayağını unutuyor yani. Adam ayağı olmuyor. Bak görün şimdi. Ya Barcelona neymiş Galatasaray'ın yerinde ya. Barcelona neymiş ya. Barcelona hiçbir şey olamaz. Bak bakın Sergio Ramos'un 91'lik <laughs> çöp. Arkadaşlar yenilir miyiz daha? Biz bunları ezeriz. İzleyin arkadaşlar nasıl eziyoruz bunları. Çok iyi ezeriz biz bunları. Gelin gelin. Gelin de çalım yiyin aslan bütçelerim. Hop. Carlos Alberto. Hop. Ah. Kovavic mi ne lan o? Kova. Kova kova. Aha. Arkadaşlar lafımı geri alabilir miyim? Uuu. Lan. Heh, tamam. Arkadaşlar Allah'tan kurtardık. Dön. Çok fena döndüm ha. Çok iyi. İlişkisi de bir dönüştü. Sen de oraya git. Şuraya pas ver. Geçin lan içeri. Şuraya ver. Ana bacağıma vurdular. Uf Arkadaşlar bir şey yaptım bak, siz görüyorsunuz ya. Bir şey yaptım. Bu nasıl hakem? Türk olsa da hakem çok. Adam vuruşa bak, dışarı at. Böyle vuruş olmamalı. Easy man. Şuradan. Şuradan. Adam öylesine vurdu. Kaleye tuttursaydı bari. Şuradan. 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 Şükran ya Rabbi şükran. Uf, Sanselo. Şuradan şuraya ver.
Icardi diyordum az kalsın. Havertz. Gördünüz mü arkadaşlar? Biz bunları ezeriz. Şuradan stat'tan bir ses diyorum şu taraftarlardan. Havertz diye bağırıyorlar şu anda. Uy, golü izleyin arkadaşlar. Bu gol var ya. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir atlayış Havertz'ten. Ya rakibim. Gol atınca hemen internetin olmuyor. Şimdi. Bakın hemen şuraya. Şuraya. Oraya attı. Biz onu alırız. Biz bunu alırız. Camavinga mı ne? Camavinga. Aha çıktı valla. Hop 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 hop. Nereye atsam şuraya atayım. Ya Dembele ya. Hıyar Dembele. Hıyar Membele. Şaka yaptım. Oh, şuraya. Oh, oh. Bayağı açıklık var bu arada. Şuradan şöyle versem. Ya orada kimse olmaz mı ya? Bu arada kesinlikle olmalı orada birisi. Şimdi pas veriyor. Eyvallah kardeşim. Aa. Gidiyor vallahi Sergio, kay kay şuna. Ya bak. Bak bu çok saçma goller. Görüyorsunuz böyle bir gol olamaz. Oğlum ben bu adamı birazdan çok şomlayacağım lan. Görün oğlum siz. Onlar görsün. Hangi takım oğlum bu? Barcelona'ydı. Barcelona'nıza başlatmayın lan. Arkadaşlar yine hoca getirin de şunların esselasını okuyalım. <laughs> Ana top onlar da ama biz inan ünleriniz dans ederken çok eğleniriz. Bas gaza. Aha. Hayır. Abi gol gelmesin. Gol gel. Helal. Sergio. Sergio. Aa şurada adam var. Hakemi adam sandım ya. Aa. Ne? Allah'tan gol değildi. Gol olsaydı çok üzülürdüm. Çok ağlardım. Çok fena üzülürdüm yani. Offside olmuş çünkü. Bu arada o nasıl dışarı gitti lan? Neyse üzülmek yok. Biz bunları ezeriz. Tablete bir şey oldu. Tablet. Amca buna ne oldu amca? Amcacığım. Heh düzeldi. Oha bunlar oynuyor. Aga be. Gole gidiyormuşuz. Şimdi onlar gole gidiyor. İbrahim. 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 Pas verir. Kofi, Kofi, Kofi. Gündoğan girdi.
Aga be. Uy! Sergio kurtarır. Helal. Ne oldu? Offside. Yoksa gol giriyordu ha. Nane yemiştik. Şuraya şöyle yollasam. Lan ne oluyor lan? Hile var ya. Hile var, çift var, her şey var ya bu maçta ya. Eşit kalabiliriz. Ya oradan sen bana mı gol atacaksın ya? Kendi bir adam sanıyor bu da. Sen kimsin oğlum? Galatasaray karşısında sen kimsin? Biz Barcelona'yı yenmiş Galatasaray'dan. Heh. Topu alabilir miyim cansım? Aa! Gole gidiyordum. Bunlar gole gitmeme izin vermem. Bunların gole gitmesine izin vermem. Çünkü biz gol atmalıyız. Onlar da bize izin vermiyor ya. Gol attılar arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bak bak. Bir de hava atıyorlar ya. Of. Onu nasıl yedik ya? Kafamı daşa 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 vuracağım ya. Kafamı daşa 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 vuracağım ya. Deli deli oldum, daşa sordum. Yar oturmuş divana. Deli deli oldum da daşa sordum. Ben buradan nasıl gol atarım? Yo! Aga be, maç bitti. Aga be, 2-1 yenildik. Aga be, Galatasaray yenildi. Aga be, Barcelona bizi yendi. Aga be, biz nasıl bir oyuncuyuz? Aa, iyi gidiyorduk ya. Vallahi şimdi neye geldik? Bak şimdi şundan çekildikten çık. Karşı atak oynayalım. Biraz da karşı atak oynayalım ya. Karşı atak ki karşı atak. Vay. Adam benden şey büyük taraftarı. Oğlum sen kimsin lan? Ben bu oyunda pro değil miyim? Bak ben bu karşı atakta iyi oynarım. O size diyeyim yani. Allah arkadaşlar saatim açıldı. Birazdan şarkı çalacak da. Yanlışlıkla. Evet çalıyor ya. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Abi şunlara işim derken adamlar gol atacak ya. Uy, Haaland gol attı onlardan. Bebeğim vallahi oldum sana. Ya dur. Abi gol yok mu bak? Başlatmayın abinizi. Oğlum ben buradan nasıl gol atayım ya?
Harbiden ben buradan nasıl gol atayım? Ya hak. Uy. İyi attık. Aa, müthiş fırsat. Şuradan pas ver. Yapıştır. Yapıştır. Aha. Arkadaşlar yetişir miyiz? Ani ataktaymış. Yok be. Yetişemeyiz ya biz bu adama. Oğlum niye bu kadar sert attı lan bu? Biraz fazlaya basmışım ya. Oh. Uy. Yalnız adam benim yarım şu anda. Helal. İki gol kaldı hadi. Ah be. Ah be. Ah be. Bir farkla yendi adam beni resmen. Yok iki. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.